Isekai animeleri. Sanırım anime kitlesinde bu kadar pohpohlanan, bu kadar insanların fetişisti olduğu başka bir anime türü yok. İnsanların boktan hayatlarını bırakıp yepyeni bir evrende cicili bicili anime kızlarından oluşan haremiyle eğlenme fikri insanlara çok cazip geliyor sanırım. Dürüst olmak gerekirse korkmuştum. Bu kadar övülen Mushoku'nun sadece insanların fetişlerine hitap etmesinden, fan servis dolu bir anime olmasından korkmuştum. Çünkü elinde isekai gibi bir konsept varken yapımcılar bunu sadece fan servis ile dolduruyor. Ki genelde karlı çıkıyorlar. Ben bir Sword Art Online faciasını daha kaldıracak durumda değildim. Kalpten falan giderdim sanırım. Neyse ki Mushoku tüm kaygılarımı haksız çıkardı. Mushoku böyle bir anime değilmiş. Yani tamam, tam anlamıyla değilmiş. Seri genel olarak başarılı bir iş çıkarmış ama tamamen kusursuz değil. Ben de bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Serinin konusu şu. Ana karakterimiz gerçek hayattan kendini izole etmiş ve zamanını sadece E R G oyunları oynayarak geçiren sapık, obez, otaku'nun biri. Ve kamyon çarpması sonucu ölüp fantastik bir evrende reenkarne oluyor. Aman Allah'ım, ne mükemmel konu. Tamamen orijinal, tabii ilk defa anime izliyorsanız. Şey, e, gerçi bu konsepti aşırı seven bir kitle de var. Hani ondan klişelere sadık kalmak bir nebze iyi sanırım. Ama yine de bu seriyi diğer klişe isekai'lerden ayıran çok önemli bir etmen. İşleniş. Evet. Karakterler ve senaryonun işlenişi o kadar iyi ki klişe konu olması bu noktada pek fark etmiyor. Senaryo tarafında ise serinin kendini tekrar etmeyen bir yapısı var. Başta klasik isekai gibi başlıyor fakat sonradan bambaşka olaylara doğru gitmeye başlıyor. Seri evren ve karakterleri senaryo anlatımında güzel kullanıyor. Fakat hayır, salak bir şeytan kralımız yok. Abidik gubidik power up falan da almıyorlar, merak etmeyin. Evreni size şöyle anlatayım. Bu seride şeytanlar, insanlar ve elfler gibi türler var. Şeytanlar arasında Süpert diye bir ırk var. İnsanlar Süpert ırkından aşırı korkuyor. Çünkü savaş açısından çok güçlüler ve zamanında tüm dünyayı sikip atmış bu Süpert ırkı. Ana karakterimiz olan Rudeus bu ırktan biriyle tanışıyor. Adı da Ruijerd. Ondan öğreniyoruz ki Süpert ırkının beyni bir tarafından yıkanmış. Heh, yani seriyi izlerken bunu şaşırmayacağınızı eminim. O yüzden, çünkü sürekli üstüne basıla basıla belir- böyle şeyler çıkacağı kesindi veya tahmin edilebilirdi. Yani spoiler yediniz ama yemiş sayılmazsınız, merak etmeyin. Hani benim demek istediğim burada bu seri böyle kendince noktalara da değiniyor. Tek amacı güç fetişi olan bir isekai değil. Ve iyi işlendi demiştim yani. Onu işte karakterler için de demiştim.
Ana karakterimiz eski hayatında asosyal bir otakuydu. Seri bunu çok iyi yansıtıyor. Karakterimiz eski hayatından travmaları olan biri ve bunlardan ders çıkarıyor. Yeni ve eski hayatı arasındaki bağ çok iyi kurulmuş. Eski kötü benliğinden karakter gelişimleriyle kurtulmaya çalışıyor. Genelde isekai'lerde bunu geçerler çünkü eski hayatında ne kadar yıkık biri olsa da yeni hayatında puf bir bakıyorsun abi alfa olmuş. Hani bu yüzden buna değinmeleri hoş olmuş. Ama bu karakter bir noktada öyle bir patlıyor ki abi. Hani seriden belki de hani bazı kişilerin soğumasına sebep olur bu durum. Mizahı. Mizahı gerçekten iğrenç ve kötü, sürekli bel altı esprilerle dolu ve o kadar fazla var ki ana karakter insanları seriden soğutacak seviyede hareketler yapıyor. Gerçi bu beni pek etkilemedi çünkü daha kötülerini de izledim. Ama ilk defa izleyecek biri için gerçekten çok fazla sorun olabilir. Hani ben gülmedim de öyle sadece geçtim. Videoda sürekli belirttiğim şey bu animenin bir fetiş animesi olmamasıydı. Asıl hani buna kesin karar vermemi sağlayan şey de ana karakterle alakalı. Çünkü bu karakter her şeyde yetenekli değil. Sadece büyüde oldukça yetenekli ama kılıç stillerinde ise çok iyi değil. Hani genelde ana karakterler bu tarz serilerde her şeyde bildiğim böyle ilah olur. Her şeyi çok iyi yapar. Ama dediğim gibi bu biraz daha gerçekçi bir anime ve böyle değil. Gerçekçiden kastım tutarlı. Tabii gerçek bir evrende değiller. Üzerine konuşmak istediğim bir karakter daha var. Bu eleman da Paul. Paul abimiz şerefsizin önde gideni ama bir o kadar da güçlü biri. Aynı zamanda ana karakterin de babası. Az önce dediğim tutarlı yazılmış karakterlerden biri de Paul. Çünkü Paul iyi veya kötü bir tipleme değil. Adam bildiğin bir birey. Hani iyi hareketleri de var, kötü hareketleri de var kendince tabii. Ama kötüler seride daha ağır basıyor. Ama yine de bu seriye ciddiyet katıyor. Bir de şunu belirteyim, bu eleman dişi sineği bile sikme potansiyeline sahip. Niye sinir söyledim bilmiyorum ama anime izleyecekseniz bunu unutmayın. Sonra da ah nasıl oldu falan demeyin. Hemen şunu da arada ekleyeyim. Serinin böyle şeylerle sizi çok fazla şaşırtacağını sanmıyorum. Diğer karakterlerden de konuşmaya değecek biri olduğunu sanmıyorum. Hep sanmıyorum diyorum ya. Niye böyle oldu? Neyse, bunları sanmıyorum işte. Zaten anime on bir bölüme sahip. Şu an oldukça kısa ve çok fazla üstüne konuşabileceğimiz bir şey yok. Ben sadece ilk sezonun böyle ufak bir incelemesini yapmak istedim. Videoyu toparlamak gerekirse oslar ve müzikler normal. Ne kötü geldi ne iyi geldi. Üstüne konuşturacak kadar iyi değiller sadece. Göze batan bir yanı da yok. Çizimler ve animasyonlar yeterli, iyi seviyede. Şöyle bir liste çıkaracak olursak da serinin kötü yanları, kötü ve rezil mizahı, klişe konusu, az bölüm sayısı olduğundan da diğer karakterleri işleyememesi. İyi yanları, klişe konu olmasına rağmen gayet güzel işlenmesi, olayların toz pembe olmayıp tutarlı olması.
Eğer izlemeye değer bir isekai arıyorsanız bu sezon en iyi tercihiniz kesinlikle Mushoku. Tavsiye edebileceğim, türünü sevenin de zevkle izleyebileceği bir yapımdı benim için. Puanıma gelecek olursak da on üzerinden yedi buçuk veriyorum.